Evet, hepinize selamlar. Bugün üçüncü günümüzdeyiz ve aralarında asal sayılar işleyeceğiz. Öncelikle başlamadan şöyle bir yorum kısımlarına bakalım arkadaşlar. Ee, Defne demiş ki hocam Temmuz'da birinci dönem matematiği bitireceğiz ama Ağustos'ta ne yapacağız? İkinci dönemi başlayacağız diye söylemiş, anlamamış. Hatta İlknur da anlamamış. Zehra da demiş ki fene başlayacağız demiş. Şimdi arkadaşlar şöyle ikinci kısımda, yani Ağustos kısmını farklı bir şekilde planlayabiliriz. Öncelikle sizin bu durumunuza bağlı. Mesela eğer bu kampta gerçekten de ben şunu görebilirsem, bu konular oturdu, güzel bir şekilde anlayabildiniz diye bunu hissedebilirsem bununla ilgili geri dönütler sağlayacağım zaten. Ya almaya çalışacağım zaten. O zaman diyeceğim ki ikinci dönem kısmına başlayabiliriz. Ama sıkıntılar varsa başka bir kamp planlayacağız. Veya işte fen kısmına girebiliriz. Yani bununla ilgili duyurular vereceğim. Bununla ilgili duyurularda bulunacağım. Anlaştık mı? Evet, sen de üç, dördüncü videoda yorumunun çıkmasını istiyorsan böyle e, farklı şeyler yazabilirsiniz. Komik olan şeyler de yazabilirsiniz. Video ile ilgili şeyler yazabilirsiniz. En çok beğen, şu o yorumlara da beğenin arkadaşlar. En çok beğeni alanı bu şekilde e, videolara çıkaracağız. Evet, haydi bakalım. Şimdi öncelikle birinci günümüzü, ikinci günümüzü bitirdik. E, sıra üçüncü günümüzde aralarında asal sayılar işleyeceğiz. Sonra dördüncü günümüze geleceğiz. Dördüncü günümüzü bitirmiş olacağız. Evet, cumartesi ve pazarda zaten burayı tamamen bitirmiş olacağız. Üslü ifadelere geçmiş olacağız. Peki hemen zaman kaybetmeden başlayalım. Peki hazırsınız. Ben de şurayı kapattım. Tekrar diğer penceremi açıyorum. Hemen başlayalım mı? Haydi başlayalım. Peki aralarında asal sayılar. Hmm, ya ne ola ki bu ya şimdi aralarında asal. Bak adı üstünde. Aralarında. Aralarında demek ki birkaç tane sayı olacak. Birden fazla olması gerekiyor ki bunlar aralarında asal olması gerekiyormuş. Asal ne demekti arkadaşlar? Asal demekti ki sadece bir ve kendisi, değil mi? Bir ve kendisine bölünmesi gerekiyordu. Şimdi o zaman biz aralarında asalı yakalayabilmek istiyorsak bir ve kendisi değil artık sadece bire bölünebilmeyi yakalayacağız. Yani iki tane sayı var. Bu iki tane sayı sadece bire bölünmesi gerekiyor. Veya üç tane veya dört tane veya beş tane. Yani sadece bire bölünmesi gerekiyor bu sayılar. Tamam mı? Ortak olarak hepsinin ortak böleni olması gerekiyor. Eğer bunlar ortak olarak sadece bire bölünebilirlerse bunlara biz aralarında asal diyoruz. Mesela bazı bölümlerimiz var. Diyor ki iki pozitif tam sayının birden başka ortak böleni yok ise bu sayılara aralarında asal diyoruz. Bakın iki pozitif tam sayıdan birden başka ortak bölenini arayacağız. Yani biz aslında aralarında asal yakalarken bölen bulmaya çalışacağız. Burada bölen olarak bulduğumuzda ortak böleni sadece bir olarak bulduğumuzda bu aralarında asal. <laughs> Anladınız değil mi hocam? Şey, anladık hocam, aralarında asal. E, sadece bir hocam. Hocam sadece bir, tamam.
Şimdi bir ile bütün pozitif doğal sayılar aralarında asaldır. Mesela bir ile bir milyon, bir ile beş yüz, bir ile elli beş, bir ile otuz iki, bir ile bir, bir ile üç. Bütün sayılar pozitif ama bütün pozitif sayılar aralarında asaldır diyeceğiz. Asal sayılar birbirleriyle aralarında asaldır. Bunları mutlaka notlarınızı almanızı istiyorum. Bak asal sayılar birbirleriyle aralarında asaldır. Çünkü zaten onların sadece bir ve kendisine böleni var ya. Mesela örnek veriyorum üç ve yedi nedir? Asal sayılardır ve aralarında asaldır. Çünkü sadece biri ortak bölünebilir bunlar diyeceğiz. Aralarında asal sayıların E B O B'u bir, ekoku bu sayıların çarpımına eşittir. Ne demek istiyor? Şöyle. Şimdi ben böyle bir sayfa açtım. Diyor ki aralarında asal sayı. Şimdi birden sadece bir böleni olması gerekiyor. Mesela üç ile dokuz olur mu? Olmaz. Neden? İkisi de üçe bölünebiliyor. üç ile beş olabilir mi? Olur. Şimdi bak bunlar sadece bak bu şöyle yapacaksınız. bire üç, bu da nedir? bire beş. E bunların sadece ortakları ne? Sadece bir değil mi? Evet. O zaman diyeceğim ki bunlar aralarında asaldır. Peki bu aralarında asal sayıların E B O B'u neden birdir? Çünkü ikisini sadece ortak bölen bir vardır. O yüzden bunun ortak böleni birdir. Yani E B O B'ları birdir diyeceğiz. E B O B'ları bir. Peki ekokları arkadaşlar, ekok dediğimiz zaten ikisinin ortak katı olan sayı olacağı için direkt bunları çarparsın. Direkt ekoklara da dersin ki bunların çarpımıdır dersin. Ekokları on beştir diyeceğiz. Peki iki sayının aralarında asal olması için sayıların asal olmasına gerek yoktur. Mesela beş ile dokuz aralarında asaldır ama dokuz asal sayı değildir. Yine aralarında asal mı hocam? Evet. Çünkü ikisi de yine bire beş burası. Burası da bire dokuz. He hocam sadece bire bölünüyor bunların ikisi de ortak. Evet diyeceksin ve o zaman bunlar aralarında asaldır diyeceksin. Ardışık sayılar aralarında asaldır. Mesela bir ile iki ardışık, iki ile üç ardışık, dört ile beş ardışık, altı ile yedi ardışık. Bunlar ardışık asal, bunlar ardışık oldukları için aralarında asal olacaktır. Sadece bire bölünebilir diyeceğiz. Anlaşıyor muyuz? Anlaşıyoruz. Peki burayı temizledik. Diyoruz ki bir ve yedi aralarında asaldır. üç ve on bir aralarında asaldır. sekiz ve on beş aralarında asaldır. on ve on bir aralarında asaldır. on ve on beş aralarında asal değildir. Çünkü on ve on beşi bölen şöyle düşünün bakın mesela bire on, ikiye beş ya. Bak burada beş böleni burada da var ya. O yüzden bu aralarında asal olmaz. Sıfırdan farklı iki doğal sayının çarpımı bu iki sayının E B O B ve ekoklarının çarpımına eşittir. Mesela A ile B'yi çarpıyorum ya. A ile B'nin sıfırdan farklı iki doğal sayının E B O B ve ekoklarını çarparsan o sayıların da çarpımını vermiş olacaktır. Burada da küçük bir bilgi var. Bunu da mutlaka hanenize yazınız. Peki sorulara gelelim. Yahu bu sorularını biz nasıl çözeceğiz? Çok kolay. Bak bunu öğrendin zaten. Bilmen gereken tek şey var. Bak bilmen gereken tek şey var. İki tane sayı ya da ikiden fazla sayının sadece ortak böleni bir olacak. Bu kadar.
Aşağıda sayılardan hangisi otuz ile aralarında asaldır? Bak burada bölünebilme kurallarını konuşabiliriz. Mesela bu sayı ikiye bölünebilir. Bu sayı üçe bölünebilir. Bu sayı beşe bölünebilir. Tamam mı? iki, üç, beşe bölünebilir. Yani sayımın ikiye, üçe ve beşe bölünmemesi gerekiyor. yirmi dört ikiye bölünebiliyor, eledim. yirmi beş beşe bölünebiliyor, eledim. yirmi yedi üçe bölünebiliyor, eledim. Ama yirmi dokuz ne ikiye bölünebiliyor, ne üçe bölünebiliyor, ne beşe bölünebiliyor. Hiçbirine bölünmediği için arkadaşlar diyeceğim ki yirmi dokuz ile otuz aralarında asaldır. Zaten yirmi dokuzdan sonra otuz gelecek. Bunlar nedir? Evet, ardışık sayılardır. E, o zaman otuzdur cevabını alabiliriz. Peki aşağı indim. Bir tık küçültüyorum. Soruları iyi bir şekilde görebilirsiniz ya. Burnumdan konuşuyorum bu sefer. Aşağıdaki sayı çift, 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 çift. Bak be. Yani otuz kaç, otuz dört yaşındayım arkadaşlar. Bu çift lafını görünce biraz böyle heyecanlanıyorum, biliyor musunuz? Çünkü kimse beni istemiyor. Kimse beni istemiyor. Yazamadım bile bak, görüyor musunuz? Yani aslında bizler tekiz. Tek olmak bence iyidir ya arkadaşlar. Tek başına rahat takılıyorsun falan. Neyse. Neyse of be. Çiftlerinden hangisi, siz anladınız olayı, aralarında asal değildir? Dikkat et bak, aralarında asal olmayacak. Şimdi bir tüm sayılarla aralarında asal, bu kere burada anlaşalım. Yani sıkıntı yok mu? Yok. Bu aralarında asaldır. on sekiz ve iki bak sonuçları, bak sonları çift sayı. Bunların sonları çift sayı ise bunlar o zaman nedir? ikiye bölünebilir. Bu da ikiye bölünebilir. Abo, bunlar ikiye bölünebiliyorsa bunlar nedir? Aralarında asal değildir. Direkt cevap bol olarak işaretleyebilirim. Bak on yedi ve on sekiz zaten ardışık sayılar olduğu için aralarında asaldır. yirmi beş ve otuz yedi. otuz yedi asal bir sayıdır. Asal herhangi bir sayı asal, e, sayı olduğu için mesela bu otuz yedi, e, yirmi beş. Bunda sadece beş böleni var. E, o zaman beşe bölünmediği için bu da o zaman bunlar da aralarında asaldır diyeceğim ama Bolu aralarında asal değildir. üç. Şimdi bakın bu soru tipleri biraz değişik, tamam mı? O yüzden lütfen iyi dinleyin. Çıkma ihtimali olabilir ama sınavda mı? Peki yani L G S'de de çıkma ihtimali olabilir. Artık M E B böyle kazanım sorularını seviyor. O yüzden çıkma ihtimali olabilir. X ile Y aralarında asal olduğuna göre X artı Y kaçtır? Bakın bunun mantığı şudur. X ve Y aralarında asal ise karşılıklı olarak baktığımızda bunları sadeleştirebildiğimiz kadar sadeleştirebilelim. Mesela ben bunu altıya, yediye kaça bölelim? Mesela üçe bölsek burası kaç olacak?
Ee, on altı oluyor değil mi? üçe, üçe bölsek on dört oluyor. Tamam. Tamam. üçe böldüm yirmi bir. yediye böldüm iki. yediye böldüm üç. iki bölü üç. Yani x bölü y eşittir iki bölü üç. Demek istiyorum ki yani sadeleşebildiği kadar sadeleşsin bunlar. Başka ortak bölenleri olmasın. Ondan sonra şunu da de ki x ikiye eşittir. Yani x eşittir iki. Y de neye eşittir? üçe eşittir. X iki, y üç. E zaten ben bunları toplarsam iki artı üçten ne gelecektir? beş gelecektir. Cevabı beş yazdın. Kralım dedin. Sırtını koydun, yasladın. Sıkıntı yok. Dedim. Galatasaray gelecek dedin. Rahat ol diyeceğim. Tamam mı? Aynen. Evet bak yine aynı mantıklı bir soru. Bunda ne yapıyorum? Sana bırakmıyorum ya. Çözeyim ben. Size çok büyük çok ödev veriyorum ama şu ödev bu ödev. Ne yahu bu ödev ödev ödev. Şimdi olduğuna göre A artı B toplamı aşağıdakilerden hangisidir? Hmm. iki A artı bir ve üç B eksi bir sayıları aralarında asaldır. Hmm, tamam. Şimdi bu sefer de şu iki sayı aralarında asal demiş. Bak yine yirmi bire otuz üç var. Yine bunları sadeleştirebildiğimiz kadar sadeleştireceğiz. Yani birden başka ortak böleni olmadığı şekilde sadeleştir. Sabaha kadar sadeleştirebilirsin yani. Mesela bunu üçe böldüm. Burası yedi. Burayı üçe böldüm. Burası on bir oldu. Diyorum ki iki A artı bir bölü üç B eksi bir eşittir yedi bölü on bir. O zaman diyorum ki yukarıdaki sayı hop yediye eşittir. iki A artı bir eşittir yedi. iki A eşittir buradan altı. Çünkü buradaki artı biri karşıya attık. Bakın yedinci sınıf konusu. Denklem çözüyoruz. Aslında sekizde de göreceğiniz. Bunları da e, işte yedideki e, temel buradan da geliyor. Temelin iyi olmazsa bunu yapamayabilirsin. Bak artı bir karşıya atarsam bu eksi bir olur. Buradan artık bu silinir. Buraya eksi diye geçti. Sonra yediden bir çıkarsa altı kalır. Yani iki a eşittir altı. Sonra bunların her birini ikiye bölelim ki a'yı yalnız bırakalım. Buradan a'nın değeri ne olsun? üç olsun. Tamam mıyız? A'mız üçmüş. Peki B'mize, B, B'mize, B'mize ne ya? B'mize bakalım. B'miz oldu. Tövbe estağfirullah. Evet, üç B eksi bir eşittir on bir. Tekrardan eksi bir hop ne yapıyoruz? Karşı tarafa attığımda artı bir haline geldi burası. O zaman diyorum ki üç tane B'cik on ikiye eşittir. E, üç B on ikiye eşit, eşitse B de dörttür. Yani üç ile dördü çarparsam on iki olabilmesi için. Sonra bunları toplamamı istemiş. Hmm, demiş ki yahu A artı B'yi topla demiş. O zaman ben de diyorum ki üç artı dört kaç eder? yedi eder. Evet güzel. Cevabım o zaman Adana olacaktır diyeceğim.
Var mı problem? Bence güzel soru. Evet, iki doğal sayının E B O B'u beş, ekoku otuz altı ise bu sayıların çarpımı kaçtır? İki tane sayımız var. A kaçmış? Bilmiyoruz tabii. Bir de B'miş. Hani kural dedik ki A ile B'yi çarparsam eğer E B O B ve ekok'un çarpımına eşittir demiştik değil mi? O zaman diyorum ki beş çarpı otuz altı. Şimdi altı ile beşi çarptım otuz. Elde var üç. altı kere üç on beş. otuz daha on sekiz. yüz seksen yapar. Cevabım da C olur diyeriz. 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 Dries Mertens. Evet, altı. Aralarında şuraya okalım. Buna göre bu sayıların çarpımı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Aralarında asal iki doğal sayının toplamı yirmiymiş. Bak, aralarında asal iki doğal sayının toplamı yirmi imiş. Diyorum ki bu sayıların çarpımını sormuş. Bak, yirmi sayısını koydum, tamam mı? Diyorum ki bir ile on dokuz olabilir. Sonra iki ile on sekiz olabilir. üç ile on yedi olabilir. dört ile on altı olabilir. beş ile on beş olabilir. altı ile on dört, yedi ile on üç, sekiz ile on iki, dokuz ile on bir, on ile on olabilir. Bunları toplarsam bu şekilde olur. Ama bana şunu diyor, diyor ki aralarında asal iki doğal sayının toplamı diyor. Mesela bir ile on dokuz olabilir. O zaman ben bunları çarparım. bir çarpı on dokuzdan elde edeceğim sayı nedir? on dokuzdur. Var mı on dokuz? Var. Bu olabilir. iki ile on sekizi alamam. Bunlar aralarında asal değildir. üç ile on yediyi alabilirim. Bunlar nedir? Aralarında asaldır. Okey. Sonra üç çarpı on yedi yaptım. yirmi bir elde var iki. Çünkü üç ile yediyi çarptım. Sonra üç ile biri çarptım. üç. Yani otuz iki daha e, elli. elli bir yapıyor. Peki elli bir var mı? E, var. Sonra devam ediyorum. Başka aralarında asal var mı? Bunlar aralarında asal değil. Bunlar aralarında asal değil. Bunlar aralarında asal değil. yedi ve on üç var. O zaman diyorum ki on üç ile yediyi çarpalım. yedi ile üçü çarptım. yirmi bir elde var iki. yedi ile biri çarptım. yedi iki daha dokuz. doksan bir var mı? Var. Sonra bakıyorum başka aralarında asal var mı? dokuz ile on bir var aslında. E, o zaman dokuz çarpı on bir dediğimde buradan da doksan dokuzu yakalarım. Var mı doksan dokuz? Hayır, doksan sekiz demiş. Demek ki bu olamaz. yedi. Evet, yediye baktığımızda iki üçgen sayısı iki basamaklı bir sayıdır. iki üçgen ve altı sayıları aralarında asal sayılar olduğuna göre üçgenin alabileceği değerlerin toplamı kaçtır? Tamam. Şimdi dikkat ederseniz altı sayıyla altı sayısıyla aralarında asalmış. Bak yaz güzel bir şekilde de ki bu iki basamaklı bir sayıymış. altı tek basamaklı de ki bu bire İşte ikiye, üçe, altıya bunlara bölünüyor. Ama bu bölünmemesi gerekiyor. Tamam. O zaman bunun alabileceği değerlerin toplamı neymiş? Üçgenin alabileceği. Bak sıfır veremem arkadaşlar. Şöyle düşünün bakın. Burada direkt alabilecek tüm değerleri yazın. Sonra eleme yöntemini kullanın. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz olabilir. Sonra diyorum ki sıfır olamaz çift. Çiftlerin hepsini eliyorum. Çünkü arkadaşlar altı çift sayı olduğu için çift sayıya bölünebilir. üçe bölünebilenleri ayırıyorum. yirmi bir üçe bölünebiliyor. Eledim. üç eklersek buraya yirmi, üç, yirmi dört, yirmi beş beşe bölünüyor olabilir. yirmi üç olabilir asal zaten. yirmi yedi üçe bölünebiliyor. Hayır alamam. yirmi dokuz olabilir. Yani buradaki üçgenin alabileceği değerler kimler? üç var. Sonra beş var. Sonra da dokuz var diyebilirim. Bunları toplarsam arkadaşlar burası dokuzda üç toplarsam on iki. on iki artı beşten de on yedi yapıyor. Cevabım da on yedi olacaktır. Bu şekilde yorum yapabiliyorsunuz. Tamam mıyız? Var mı problem? Güzel mi gidiyoruz? Var mı sıkıntı? Devam edelim. sekize bakalım. Evet, sekizi siz yaparsınız diye düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden sekiz sizin için küçük bir ödev. Bunu mutlaka çözün ona göre. Şimdi dokuza bakalım. Gel bakalım dokuz, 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 dokuz. Şimdi dokuzda diyor ki buna göre bu iki sayının toplamı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Aralarında asal iki sayının çarpımı seksen sekizmiş. Bak seksen sekize yazıyorum. Tamam mı? Aralarında iki sayıymış. Mesela bire seksen sekiz olabilir. ikiye kırk dört olabilir. üçe bölünmez. dörde bölebilirim. dörde yirmi iki olabilir. beşe bölemem. sekize on bir olabilir. Şimdi baktığımda arkadaşlar bir tek sekize on bir kısmını yakalayabiliyorum. Çünkü bire seksen sekiz var fakat burada şıklara baktığımda zaten büyük bir sayı yok. Bunları zaten ben toplarsam burası seksen dokuz olacaktır, olmaz ama bunları toplarsam burası on dokuz olacaktır. on dokuz var mıdır? Vardır. Cevabı Adana olarak işaretleyebilirim. Çünkü diğerleri bakın iki, kırk dört ikisi de ikiye bölünebilir. Bunlar olmaz aralarında asal. Bunlar da aralarında asal olmaz. ikiye bölünebilir ama sekiz ve on bire sadece bire bölündüğü için olabilir diyeceğiz. Bu sayılardan biri yedi ise diğeri kaçtır? Aralarında asal iki sayının E B O B'u ile ekokunun toplamı elli yediymiş. Hmm. E B O B'u ile ekokunun toplamı. <clears throat> Bu sayılardan biri yediymiş arkadaşlar. Tamam. Şimdi şöyle düşünmemiz gerekiyor.
Bakın buranın taktiği de şudur. Hani dedik ya EBOB ile ekok. Hani aralarında asal sayıların EBOB'u bir değil midir? E, ekokla da bunların çarpımı. Mesela A ile B olsun. Bunların çarpımıdır değil mi? E bir de bunların toplamı varmış elli yedi. O zaman ben şuradaki elli yediden biri çıkartırsam. Yani düşünsenize elli yediden ben biri çıkarttığımda elli altı kalacak ya. E elli altı da nedir? Ekok'tudur aslında. Ekok. Yani iki tane sayının çarpımı elli altıya olacakmış. E zaten biri yediymiş. Diyorum ki yani yedi çarpı bir tane sayı B sayısı olsun. Bunu yedi ile pardon sonucu elli altı bulmam gerekiyormuş. Diyorum ki yediyi hangi sayı ile çarparsam elli altı yapar? E buraya baktığımızda arkadaşlar sekiz olarak elde edebiliyoruz. Şimdi sekiz yaptık ya bunu. E tamam. Diğerini sormuş zaten. Diğeri ne olacak bizim için? sekiz olacaktır. Adana'yı işaretleriz. Şimdi diyor ki ekok A B yetmiş iki ise A artı B toplamı en az kaçtır? Hmm, bu en azın bir derdi var mı? Niye altını çizmişler yahu bunun? Yani kör müyüz yani? Niye altını çizmiş? Burada en az var diye gösteriyorlar sanki. Yahu adam diyor ki dikkat ediyor, dikkat. En azını soruyor. En azını sorarsa o zaman şöyle düşüneceğiz. Diyeceğiz ki A ve B aralarında asal sayılarmış ve ekokları buymuş. O zaman ben diyorum ki A çarpı B yetmiş iki olmak zorundadır. Aralarında asalsa ekokları bunların çarpımıydı. Şimdi yetmiş ikiye baktığımda bire yetmiş iki diye ayırdım. Bakın arkadaşlar bunlar ilk kısımda çarpan ve katlar kısmındaki konuyla bağlantılı, görüyorsunuz değil mi? Eğer çarpan bulamıyorsanız örnek veriyorum biraz zorluk çekersiniz. Ama çarpan biliyorsanız işiniz kolaylaşır. Mesela ikiye otuz altı. E, üçe bölebilir miyim? Bölebilirim. iki kere üç altı yirmi dört yapıyor değil mi? yirmi dört. O zaman dörde bölebilir miyim? dörde de bölebilirim sanki. dört, beş, otuz iki. Evet on sekiz yapıyor. beşe bölemem. Sonu iki. altıya bölebilirim çünkü iki ile üçe bölebildim. E, on iki yapıyor. yediye bölemem. E, sekize dokuz olması gerekiyor değil mi? sekiz kere dokuz yetmiş iki. Tamam süper. Şimdi bak diyor ki aralarında asal diyor. Bunların hepsi birbirlerini çarptım. yetmiş ikiyi buldum. Çarptım çarptım. Aralarında asal. iki ile otuz altı aralarında asal mı? Eledim. Değil. Olamaz. bir ile yetmiş iki aralarında asal mı? Evet. Bunları toplarsak arkadaşlar yetmiş iki ile biri toplarsam yetmiş üç yapacaktır. Şıklarda var mı? Yok. üç ve yirmi dört aralarında asal mı? Hayır. dört, beş, altı yani üç yirmi dörde yirmi dört üçe bölünebilir. üç de üçe bölündüğü için sadece bir bölenini bulmamız gerekiyor. dörde on sekiz olmaz. altıya on iki olmaz. sekize dokuz olabilir. dokuz artı sekizden de ne gelebilir? on yedi gelir. O zaman cevabım ne olur burada? on yedi olacaktır. Evet, aralarında asal olan arkadaşlar bu şekilde bitirmiş olduk. Umarım hepsini anlamışsınızdır. Arkadaşlar ben şöyle Dördüncü videomuzda, dördüncü günümüzde bu konularla ilgili, yani çarpanlar, katlar, ebob, ekok, aralarında asallarla ilgili yeni nesil sorular çözmeye başlayacağız. Hem yeni nesile geçiş hem de yeni nesil olmak üzere üç durumda, iki durumda inceleyeceğiz bunları. Ee, umarım buraya kadar anlamışsınızdır. Eğer anlamadıysanız veya bu, bu videoyu ilk defa izliyorsanız biz bir kamp planladık. Bu kampa devam ediyoruz. Solomatımız sağ olsun, canımız, ciğerimiz, ters tutuyorum. Ee, bize çok yardımcı oluyor. Bu kampı bu solomatla bitireceğiz. beş yüz on iki tane sorumuz var. Güzel sorular var. Bakın sakin sakin, yavaş yavaş, anlaya anlaya, relax relax gideceğiz. Tamam, anlaştık mı? Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyoruz. Allah'a emanet. Görüşürüz. Güle güle, güle güle, güle güle.